Dur bekle. Bekle. İlk önce ekmek değil. Sen orada kal. Ben peynirleri doğrayayım seninle.
Tamam Miraç abi.
Kaşarlı mı istiyorsun Miça, beyaz peynirli mi? Neyli istiyorsun tostunu?
Biraz meniş.
Oğlum az önce kaşarlı dedin. Kaşar doğradım ben.
Azat.
Miça. Azad Mihca.
Azat.
Kaşar peynirli mi beyaz peynirli mi?
Biraz beni.
Tamam o zaman. Bu kadar kaşar peynir yeter. Hem kaşarlı.
Biraz babası açtı.
Bu kokmuş. Bu peynir kokmuş dostum. Bunu atıyorum. Uzun zamandır kahvaltı yapmayınca bazı şeyler bozulabiliyor.
Bunu da bakalım. Aa, biraz
O zaman beyaz peynirimizi çıkarttık.
ekmek istemem, nasıl yapacağız mini dost.
Ne dedin anlamadım seni.
Patates tost yaparım. Biraz mini olsun.
Patatesli tost mu yapalım dedin?
Evet.
Oğlum patatesli tost nedir ya?
Patates. Aa, patates.
Beyaz peynirli tost yapalım mı? He?
Biraz mini dost. Evet.
Evet, o zaman bir buf yapalım. Buf gelsin. Buf.
Puf. Evet, araba. Arabası da arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Patates, biraz, biraz mini, batak, tost
Efendim dostum. Senden iyi influencer olur ha. <laughs>
Azat, merhaba, çocuk telefon. Mesela arkadaşlar, tosepra, puslu, tesepra, tesepra.
Miça.
Ha, aferin yaş.
Şey der misin? Kanalımıza hoş geldin.
İşmatık.
Hayır, sen de kanalımıza hoş geldiniz de.
İşmatık.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
İşmatık.
Ay. Miça bak böyle diyeceksin. Sen diyeceksin.
Oşatım yaş.
Hoş geldiniz.
İşmatık.
Ay. Bak bana bak, öyle değil bak. Sen bana diyeceksin ki. Bak sen bana diyeceksin ki.
Oşatım yaş.
Kanalımıza hoş geldin Miraç diyeceksin.
Oşatım yaş.
Başına kanalımıza koy. Kanalımıza hoş geldin Miraç.
Oşatım yaş.
<laughs> Miça şey diyeceksin. Kanalımıza hoş geldin Miraç.
İşmatık yaş abi.
Oğlum. <laughs> Bana bak bana. <laughs> Bana bak. <laughs> Bana bak bana. Diyeceksin ki.
Oşatım yaş.
<laughs> Dur.
Bana bak bana. Bana bak. <laughs> Bana bak bana.
Efendim.
Kanalımıza hoş geldin.
İsmi çekmiyor.
<laughs> Hadi söyletemiyorum. Kesinlikle söyletemiyorum. <laughs> Bak bana bak. Diyeceksin ki.
Efendim.
Bak. Sen diyeceksin. Dur. Hiçbir söz söyleme.
Tamam.
Kanalımıza. Bunu söyle. Kanalımıza.
Hoca çekmiyor.
Arkadaş. Bak.
Geldi.
<laughs> Kahvaltı yapamayacağız senin yüzünden.
Kardeşim.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Kanalımıza hoş geldin.
İsmi çekmiyor.
Kafamı tostu yapacağım resmen. <laughs> Bana bak bana. Bana bak.
Tamam.
Heh. Şimdi şöyle diyeceksin.
Hoca demiyor.
Tamam, bunu söylüyorsun. Okey ama başına şunu ekle. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoca ismi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk yok. Hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sen söyle.
Hoca demiyor.
Kanalımıza başına kanalımızı koy. Kanalımızı koy başına. <laughs> Hadi söyle.
Ay ay. Hoca de.
Kesinlikle söyleyemiyor. Ya da söylemiyor.
Hoca demiyor.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoca demiyor abi.
<sighs> Tamam, pes ettim. Bugün ne yapıyoruz?
Dost benim dost.
Peynirli tost. Neyli tost?
Ticar.
Kaşar. Kaşar olmaz. Kaşar olmadı. Kaşarımız bitmiş, kalmamış. O zaman biz de beyaz peynirli tost yapalım.
Bir.
Tost yapalım, tamam mı?
A. Hayır, teşekkür ederim.
Beyaz peynirli tost yemek ister misin?
Duş.
Hı?
İdimi acırım.
Ver onu.
Acırım. Zaten.
Gel birlikte açalım. Gel. Sen şuradan çek, ben buradan çekeyim. Buradan çek. Evet, teşekkürler. Dur bekle.
Ne oldu?